Ee, işte demin e, bir saat önceki Lodos'ta uğultu geldi. Sonra bir ses geldi. Evin tavanı biraz indi kalktı. Anladım minarenin göçtüğünü. Çocukları da alıp evden uzaklaştık. İşte Allah'a şükür evde hiçbir sıkıntı yok. Evin içerisinde yani can kaybı yok. Ee, çocuklarda falan hiçbir şey yok. Sadece maddi hasar var işte.
Ev, ev tamamen üst katı çöktü anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Minaremizi görüyorsunuz. Minare komple indi. Yarısı burada, yarısı evin üstünde hala. Hala tehlike var. Yani ev göçebilir. Biz de onun için uzaklaştık şu anda.
Çok geçmiş olsun.
Elektrikleri kestirdik. Şu an bir sıkıntımız yok. Şuraya yaklaş.
Akşam dokuz buçuk on arasında aniden bir e, şiddetli bir rüzgar geldi, yağmur geldi, fırtına geldi. E, bir uğultu sesi duyduk. Hatta dışarıda ben camiye, minareye yakın bir yerde oturuyorum. Yıkıldığında sesini duydum ve dışarı çıktım, minarenin yıkık olduğunu gördüm. Sonra arabamla biraz beldenin içinde dolaştım. Oralarda da evlerin camlarının yıkıldığını, seraların yıkıldığını, çoğu iş yerlerinin çatısının çıktığını gördük. Büyük bir afet atlattık ama e, bir can kaybı olmaması bizi mutlu etti. Ama büyük bir hasarımız var.
Seralarda var.
Seralarda var. Ondan sonra işte minaremiz yaptı. Bazı evlerin camları koptu. Ağaçlarımız yıkıldı. Belediyenin ağaçları yıkıldı.
Eski belediyenin önünde.
Evet, eski oradaki. Ama dediğim gibi can kaybı olmaması bizim tek tesellimiz ama çok büyük hasarımız var.
Ee, hortum geldi.
Heh.
Aşağıdan geldi zaten.
Evet.
Bir anda hepsini aldı götürdü.
İçeride insanlar var mıydı evde?
Yok yok.
Heh.
Ee, daha yeni yapıldığım büyük binaydı.
Ha, siz yeni yaptınız. Evde herhangi bir kimse yoktu.
Yok yok. Kimse yok.
Seralarda zarar var mı?
Benim sırada yok. Aşağıdaki e, amcamın sırada var. Halamın ev götürdü işte. Oradaki aşağıdaki hemen küçük evin üzerini götürüp diğer sıraları götürerek köyün minaresine varıncaya kadar götürmüş.